Merhaba sevgili kovalar. Bireysel davranma ve özgürlük ihtiyacınız bugün artabilir. Günlük işleriniz ve sorumluluklarınızı bir yük gibi hissedebilirsiniz. Bu tavrınız çevrenizdekiler tarafından fark edilebileceği için gelebilecek bir eleştiriye karşı tahammüllü olmaya çalışın. Bugün yirmi iki Ağustos iki bin on beş Cumartesi, Satürn günündeyiz. Akrep burcundaki Ay ilk dördün fazında. Aslan yeni ayında başlamış bazı konuların gelişmeye başladığı bir dönemdeyiz. Sabah erken saatlerde Ay, Aslan burcundaki Venüs'le kare açı yapacak. Güne keyifsiz ve karamsar başlamamız mümkün. Özellikle sosyal konularda ve ilişkilerde beklentilerimiz karşılanmayabilir. Aslan burcundaki Güneş, Akrep burcundaki Satürn'e kare açı yapacak. Yaşam enerjimizin kısıtlandığını ve engellendiğimizi hissedebiliriz. Yaşamın ciddi yanları ve sorumluluklar ön plana çıkabilir. Aile büyükleri ve otorite kavramlarıyla çatışmalar yaşayabiliriz. Akşam yirmi iki otuz ikide Ay, Satürn'le birleşecek ve boşluğa girecek. Bedensel ve ruhsal kronik sağlık sorunları nüksedebilir. Kendimizi yorgun hissedebileceğimiz için bu geceyi sakin ve dinlenerek geçirebiliriz. Ay yirmi üç kırk ikide Yay burcuna geçecek.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz